We are the champions, my friends.
Selamlar Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni gelen dünya finali Leon kostümünü alacağız. Aynı zamanda bu videoyu izleyen bir kişiye de bu kostümü hediye edeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Yukarıda bir yerde görürsünüz. Hesap.com.tr boşluk Instagram kullanıcı adınızı yoruma yazdığınız zaman ben bir gün sonra yine bu saatlerde çekilişi yapacağım ve kazanan kişiyi toplulukta duyurup ya da belki bir sonraki videoda duyururum. Çünkü bir sonraki videoda da bu Leon'un çekilişini yapacağım. Ve kazanana göndereceğim 150 TL değerindeki taş kodunu o şekilde alacaksınız. Şimdi ben bu Leon'u nasıl alacağım? 149 taşım var. 62 taşım var ama 149 taş. Bana biraz taş lazım. Tıkladığımda bunu alamıyorum görmüş olduğunuz gibi. O yüzden şimdi sizleri yönlendirecek olduğum siteden hemen şuradan benim bakiyem var. Ben şimdi bu bakiye ile gideceğim. Aynen şu şekilde Brawl Stars'a tıklayacağım. Tıkladıktan sonra karşıma gelecek. Bana 88 elmas yeter. Tıklıyorum 88 elmasa. Satın al diyorum. Aldım. Şimdi bu taş hesabıma geldi. Sizlere 187 elmas değerinde bakın 383 liralık kod vereceğim. Siz bu kodu kullanacaksınız. Nasıl? Hemen göstereceğim. Bir tane de PES alalım hesabımıza. Satın al dedim. PES'im yok çünkü PES de alacağız. Tamam dedik. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Kodlar hesabıma geldi. Şimdi 27 saniye önce 88 elmas geldi. İlk başta onu alalım isterseniz. Hesabıma teslim edildi. Kod bu. Şimdi ben bu videoyu çektiğim için ben bunu kullanabileceğim. Ama sen bunu kullanamayacaksın. Çünkü her kod bir kez kullanabiliyor. Sana da bu şekilde 187 elmas değerinde bir tane kod vereceğim. 150 elmas zaten hayli hayli ekstra taş bile hesabında kalacak. Kodu buraya tıklıyorum. Kullan diyorum kodu. 80 elmas siparişi onayla diyorum. Tamam, hesabıma gelecek abi. 1 dakika ya da 3 dakika içerisinde gelecek. Bekleyelim. Taşlarım geldi. 80 elmas artı 8 elmas daha. 88 elmas geldi. Hemen alalım. Yukarıda tam 150 taşım oldu. Tam 150 taşım oldu. Şimdi dünya final Leon'u alacağım ama bunu alırken de bir yandan da Brawl Pass'i alalım arkadaşlar isterseniz. Geliyoruz. Kodu kullan diyorum. Brawl Pass Plus onaylıyor muyuz? Onaylıyoruz. Tamam. Bu da yine 1 dakika 3 dakika içerisinde, 1 ile 3 dakika içerisinde gelecek. Bu arada Discord'da 80 taş bir arkadaşa göndermiştik. Söz vermiştim ona ben sana göndereceğim diye. Bakın aynı bu şekilde kodu ona gönderdim. Kodu oyuna girdi ve elmasını aldı. Elması artık onda. Yukarıda Aşura, ona da yayında taş gönderdik. Biz yayınlarda çok taş dağıtıyoruz. Yayınlara gelirseniz görürsünüz. Etkinlikler yapıyoruz. 1v1 işte hesaplaşma falan, iki maç kazanana 33 taş 33 taş atıyoruz. O yüzden bizi takip ederseniz her türlü kazanırsınız. Halen daha yazmayan varsa yoruma hesap.com.tr boşluk yukarıda bir yerde göstereceğim. Instagram kullanıcı adınız. Kazanan kişiye ben direkt göndereceğim. Çekilişi de zaten canlı yapacağım. Bir yerden kaydını maydını atarım Instagram'a. Hani öyle asla dümen falan yapmam ben. Kim kazanırsa o. Zaten ben bu taşı verecek olduğum için ha ona gitmiş ha buna gitmiş. Benim için fark etmez. Şimdi Pass bir yandan geri dursun. Ben bu kostümü alayım. Şöyle animasyonlarını falan göstereyim sizlere. Dans mans ediyor. En sonunda şu hareketi yapıyor. Bu hareket kimin hareketi? Symantec'in hareketi. Symantec Brawl Stars dünya finallerinde şampiyon olan takımın oyuncusu ve hatta dünyanın en iyi oyuncusu olarak iyi oyuncular tarafından da söylenen birisi. Dünya finalinde en üst alınabilecek başarıyı aldı. Başarıyı elde etti. Hesabında da şöyle bir paylaşım yapmış. Türkçesini de çevirelim abi. Animasyonlar belki çok iyi değil. Ama sonunda bir kalp yapıyor. Bu benim hareketim diyor. Bakın şurada bir şu kulak yapıyor. Bu da el yapıyor. Symantec ya inanılmaz. Zaten profiline girince şurada yattığı şeyi. Ha, o Himble gösteriyordu onun. Okey. Evet, Himble'ı bulduk. Himble'ın sayfasında da zaten Symantec görmüş olduğunuz gibi yere yatmış. Dünya finalini kutluyor. Abi bu adam dünyanın harbi en iyi oyuncusu ya. Müthiş müthiş bir performans. Hatta şu Wikipedia sitesi vardı ya. Bu Wikipedia sitesine Symantec yazın. Bak burada Joker'i yazmışım ben. Joker 150 bin dolar kazanmış bu oyundan. Ne kadar sürede abi? 2 yılda 150 bin dolar kazanmış. Bak ne kadar iyi. Symantec 283 bin dolar. Bakın 4 yıldır burada elde ettiği başarılar yazıyor. Brawl Stars'ın en iyi oyuncularının olmuş olduğu yer burası. Hani siz buraya oyunda adı neyse buraya yazın. Mesela Corves yazdık, Arda Keskin yazdık, Yufi, Marco yazalım mesela. Marco. Ama bak o bile 1300 dolar kazanmış. Bak burada elde ettiği başarılar var. Oynadığı mücadeleler var. Hani onun dışında yerel turnuvalar falan değil. Burada hani Brawl Stars'ın hani direkt onayladığı turnuvalarda yapmış olduğu mücadeleler gösteriyor. Mesela kim var abi? iCaos. iCaos yazalım abi buraya. iCaos yazdık. Tıkladık. iCaos ne kadar? 210 bin dolar kazanmış. Bakın. Başka abi Statempo yazdık. Tıkladık abi Statempo. 365 bin dolar kazanmış. Bakın buradan da onaylayabilirsiniz. Bakabilirsiniz yani. Symantec o şekilde bu şeyle özdeşleşmiş bir oyuncu. Animasyonlarıyla da alakalı böyle yorumlar yapmış. Gönderileri de zaten şurada paylaşmış. Aynen. Gayet güzel bir kostüm. Biz de oyuna giriyoruz. Brawl Pass Plus'ımız teslim edilmiş. Oyuna Brawl Pass Plus tanımlandı şu an. Al dedim. Şöyle de bunu sol tarafa alayım. Kamerayı da sol tarafa aldım. Taş da buradan gözüksün. 149 taşı tıklıyoruz. Şöyle bir SS alayım abi. Çok yani kostüm renk olarak aslında ilk başta hoşuma gitmemişti. Yani belki şu gri rengi biraz daha böyle canlı bir renk olarak değiştirilebilirdi. Animasyonları ben beğendim. Animasyonları çok iyi ama renkleri biraz soluk gibi durdu. Hani şampiyon Zetagas ya da Veotis o zannediyorum. Veotis ya da Zeotis hangisi? 10 gibi değil. Renkleri bunun biraz daha soluk. Satın alıyoruz artık, çok konuştuk. Leon kostümü geldi. BSŞ Brawl Stars Şampiyonları 2010 2024. Gerçekten hoş. Gerçekten güzel. Emojisi de çok hoş. Şöyle bir tane telefon tutuyor böyle. Ekran ekran yansıyor. Ve Lollipop'u da elinde tutuyor. Kupa Lollipop'u. Harika. Kemer vermişlerdi. Belki kemer beline takılabilirdi. Şimdi Kurt Leon'dan buraya doğru geliyoruz.
Bir taşım kaldı abi. Nasıl kostüm? Hah, bir kişiye bundan vereceğiz ücretsiz olarak. Hesap.com.tr boşluk Instagram kullanıcı adınızı yazmayı unutmayın. Hadi gelin bu kostümü bir de deneyelim. Bakalım nasıl bu kostümmüş abi. Atışları matışları nasıl? Eğitim alanına geldik. Deniyoruz şimdi. Oyunda yürüyüşü yürüyüşü. Şöyle bir yürüyelim abi bakalım. Elleri cebinde zaten. Atışları nasıl? Aa, şey gibi. Böyle kristal gibi. Buz kristalleri gibi. Yere düştüğünde de o kristaller eriyor sanki. Şöyle atışı yaptığımızda. Öldürme animasyonu var mı? Bakmamıştım abi detayına. Bakayım bir daha. Yok gibi sanki. Öldürme animasyonu o kadar hızlı gitmez herhalde animasyon. Aynen. Yok. Süperi basalım abi. Aa, süperi basarken çok güzel bir şey bırakıyor geride. Ha, bayağı güzelmiş. Hiper'i de basalım. Tabi burada normal atışlarını yapıyor artık. Kostüm güzel. Umarım da en çok bu kostümü isteyen kişiye çıkar bu yayında, bu videoda yapmış olduğumuz bu Leon çekilişi. Ama ben zaten Leon'u aldım abi. Benim şeye ihtiyacım yok. Ne yapacağım? O zaman abi gir dükkana. Kağıt Cordelius'u al. Bak ücretsiz ama buraya biraz taş vermen lazım. En sonunda efsane hediye ver. Bunu alabilirsin istersen. Bayağı bir ender kostüm. Çok şey almayacaktım bu arada söyleyeyim. Brawl Pass Plus'ı aktifleştirmiştik. Geliyoruz. Etkinleştir dedik. Etkinleştir Brawl Pass Plus zaten. Tıkladık ve pat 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 pat. Görmüş olduğunuz gibi %30 ilerlememiz geldi. Hemen buradaki ödülleri pat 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 hızlıca alalım. Bir mücevher aldık. 1500 mücevher onu da aldık. Emoji geldi. Güzel, bu güneş emojileri değil mi? Aynen. 100 kredi. Abi ben kredileri almayacağım. Bana Shade şeylerden çıkacak diye düşünüyorum. Star hediyelerinden. Yani düşüncem o. Çünkü ben bu kredileri şöhrete vereceğim. Meteor 2. Sonra da uzaylı olmam lazım. Bakın 400 kredi. İnşallah abi kredi çıkmaz sağdan soldan. 11.000 oldu şöhret seviyemiz. Devam edelim, şuradaki şeyleri alalım. Zaten görev yaparak alamıyorum bunları. Bari ilerlemeyle alalım. Tamam. Güç puanlarını da alalım. Burada boş yapmasınlar. Güç puanları zaten kaç? Ne kadar güç puanım var benim? Tıklayalım abi. 103.000 güç puanı varmış. Bayağı fazlaymış be. Keşke onları dönüştürsek abi. Hiçbir şey yaramıyorlar. Harbiden hiçbir şey yaramıyorlar yani bu arada cidden. Rozetleri almaya devam ediyoruz. Buraya geldik. Star Hediye'si. Hadi oğlum şey ver. Buradan da biraz zor ama. <laughs> 1000 altın aldık. Ya bana şey gelecektir büyük ihtimal ya. Ha, destansı da destansı da. Bu ne la? Clancy'nin 29 taşlık kostümü. İyi abi. Beleş 29 taş. Güzel. Yanlışlıkla krediye tıklamamam gerekiyor. Destansı attı yine. Ulan dedim şehit mi geldi oradan? Ama yok, o şehide benzemiyor. Clancy'ye benziyor. Güzel, aldık ödüllerimizi. Abi bu star hediyelerinden yani. Abi almak istemiyorum krediyle ya. Bana buradan çıksın.
Ben o heyecanı yaşamak istiyorum. Sprey, pes spreyi gibi. Evet. Star Denizi Ender açtık abi. Aa, buradan da gelmedi. Mücevher. Bitti mi? Abi bu kadar mıymış? Şurada şunu kesinlikle şey yapmayacağız bu arada. Almayacağım. Oradan bir karakter karakter. Ben direkt abi şey yapacağım. <laughs> Ne söyleyeyim size? Krediyi kullanacağım abi. Direkt abi az da kalmış şu an, bitiyor gibi neredeyse. Okey. Tamam. Unutma. Hesap.com.tr boşluk Instagram kullanıcı adını yaz yorumlara. Ben çekiliş yapacağım. Yarın bu saatlerde kazanan kişinin Instagram'ını atacağım. Paylaşacağım da hangi kişiye gönderdiğimi. Aynı benim yaptığım gibi. Aynı benim yaptığım gibi. Şöyle Supercell API sitesine giriyorsunuz. Supercell API sitesine giriyorsunuz. Girdiğiniz zaman buradan kod kullanıyorsunuz ama girmeden önce diyor ki oyuna bağlı mail adresini yaz. Sonra maile gelen kodu yaz. Sonra benim sizlere verdiğim ya da sizlerin direkt olarak kendinizin alabilecek olduğu buradan giriyorsunuz Brawl Stars'a, tamam mı? Tıklıyorsunuz. Ne? 33 elmas. Tıkla satın al, tıkla satın al. Buraya geliyor zaten. Bakın ben buradan bir sürü yakın zamanda şey aldım. Bak 33 taş aldım solda. 88, 88, 33, 33. Hepsi kenarda gözüküyor zaten. Alıp bu şekilde kazanan kişilere gönderiyorum. Onlar da bu siteden kullanıyor, tamam mı? Aklınızda olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.